Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beş bin oluyoruz. O zaman maçımıza geçelim. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Merak etmeyin. Okullar nasıl? Yanımda Sergen olacaktı ama Sergen yok. O yüzden tek çekiyorum. Carl var. Carl'dan kaçalım çünkü hemen alabiliyor bizi. Bir seviye Jesse oynuyorum çünkü. Dediğim gibi. Şurada çakları darlayalım. Aldık onu. Çak çak. Tamam, çakı da aldık. Carl. Carl gel. Carl'la vurdum. Ultimi attım. Carl'la vuruyor ultim. Bayağı vurdu. Zınk. Vuramadım. Şöyle Pem'e vuralım. Sıkıştım arada. Arada sıkıştım. Ultini, ultini basma ne olur. Ultini basma ne olur. Ve basmadı. Ve aldık. Şöyle Pem'e. Pem'e vurdum. Olmadı. Vur Taret. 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 Olmadı, ben aldım. Çok kritik. Dünyanın en iyi oynayışını yaptım daha demin. Jesse'yi de alalım. Derken ölmeyelim. Derken sıkamadık. Canımızı dolduralım derken Jesse geliyor. Jesse'nin geldiğini fark ettim ve aldık onu. İkinci maçımızı da kazandık. O, aa, birinci maçmış. Başka karaktere geçelim. Penny oynayalım. İnşallah bu maçı da alırız. Ve maçımız başlayacak inşallah. Başladı. Penny baba prosuyum ben. Şöyle. Şöyle. Otu bastığımı anladım. Gel kral. Zınk zınk zınk. Bir tane daha koydum. Bir tane daha sıkamadım. Aldım. Çok müthiş oynadım. Öyle. Frank'e vuralım. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Da ultimizi atalım öyle. Hatta bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha. Frank alıyor muyuz yoksa? Bir tane daha. Bir tane daha Frank'i aldık. Bay bay diyoruz Frank'e. Bum bum.
Şu ayı Taret, heh, taret aldı. Ben kaçayım. Tamam. Tamam. Sıktım. Bir tane daha vurdu taret. Taret şov. Aldık. İkinci maçımızı da aldık. Bir, üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımıza geldik. Şöyle, şöyle, şöyle aldık. Kutuyu alıyoruz. Aldık. Direkt adamlara gidelim. Şunu aldım. Ortaya taretimi kurdum. Orada da yargı dağıtacak taret. Şöyle biz Dynamike alalım. Dynamike'ımızı aldık. Karda Grom var. Grom'u da aldık. İnşallah aldık. Direkt hesaplaşma. Sıkalım bunu da. Tareti koydum. Ee, taret vur. Taret aslanım benim. Aslanım benim. Bir tane daha vur. Zınk. Alamadım. Öldü. Öldü. Gaz vermesin de bize ölsün yeter. Şöyle Penny ile şeyimizi de kazanmışız. yirmi üç kupa. Son bir maç. Hadi bir maçla Miko ile yapalım. Mika Baba Pro. beş dakika oldu video. Et şeyleri toplasak. Bir tane karakter çıksa onu iki dakika denesek olur bence. on dakika olur. Ve maç başladı. İnşallah yeneriz. Hata yapmamışızdır. Bir oyna, oyna, oynadık diye. Şurada. Al onu, al onu. Alman lazım onu. Alma, helal. Ultini at bana. Yanlış yere. Biz kaça kaça, kaça kaça. Hadi challenge koyuyorum. Hiç vurmadan. İkinci olma challenge. Allah. Oh, kaç. Tamam. Orada çıktı. Ortalıklar karıştı. Ki oba. Gene ortalıklar karıştı. Üf, oynuyoruz. Biz beleşten ikinci olacağız.
Merhaba Spike Bey. Kaç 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 kaç. Bir, iki, üç. Üç kere kaçtık ve Frank. Hatta hiç öldürmeden diyelim. Bir kere vurmuştuk. Şöyle kaçtık. Canımızı doldurayım. Öyle yapacağım full. Ultim de olsun diye. Zınk zınk. Donduk ve ikinci olduk. Olsun olsun. İkincilikle beş bin. Hayırlı olsun. Direkt ödüllerimizi alalım. Star hediyesi. Zınk zınk zınk. Ender. Güç puanı. Altın ve Max'imiz hayırlı olsun. Max. Max to the max ve efsanevi. Ben, ben, ben tabii ki en sevdiğim oyuncu Crow olduğu için Crow alıyorum. Süper Ender ve gizemli kutumuzu bastım. Yeni karakter çıkıyor. Ve efsanevi Colton. Güzel, güzel. Şurada şey alalım. Altın galiba. Evet. Altınımızı aldık. Gözüm kaşındı. Tam gözümü kaşıdım. Şuradan beş yüz paramızı alalım. beş yüz, beş yüz. Lay lay. La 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 la. Oğlum ben inanma. Ya sallama benim kalbim. Neyse al artık ha, al artık koynuna beni karam tamam. Şuradan. Hadi benim şeyini, aa leopar. Direkt alırım. Hem Max hem de kostümünü almış olalım. Leopar Max. Hayırlı olsun. Max'i de deneyelim hatta. Başka bir şey yok. Altınımızı alalım. Altınımızı aldık.
Direkt Max'e gidelim. Hatta Max'i yükseltelim. Bu kadar yükseltebildik. Seviye. Kostümünü seçmişiz. Şuradan şunu al. Dur. Şuradan. Hmm. Tamam böyle iyi. Tamam böyle iyi. Seç diyelim. Bir maç atalım. Ve maçımız başladı. Leopard Max. Şöyle aldık Nita'yı. Nita'ya bay bay. Eski hesabım olsa yirmi beş rütbe Max'im vardı. Bir de çok güzel kostümü vardı galiba. Bir kostüm vardı da. Heh, şey. Askerli bir kostüm vardı. Çıkaramadım. Ee, neydi onun adı ya? Neyse birinci olalım. Hadi videoyu uzatalım bir maçta. Sonra ben gider. Ben kaçar. Balıkesir'e bandırma, boş ver gitsin aldı. Kaçan balık büyük olur. Kaçamayan ızgara dedik ve totemimizi yaptık. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Şöyle aldık. Kaçalım. Şöyle vuruyorum. Bayağı vurdum. Tamam orada. Fırsatçılık. Fırsatçılık hemen. Aldık ve beş bin otuz sekiz kupa olduk üstüne. Dur bakalım yengeç restoranda ne var? Hadi gelin bu Frank'i alalım deneyelim.
Ve üçüncü seviye Spatula. Üçüncü seviye Spatula ve Frank. Şimdi seç diyelim. Frank. Hadi Frank da iki maç yapalım. Bak hepsi sizin için. Videoyu uzatıyorum. Frank, Frank, Frank. Frank'ım on ikiye seviyeymiş. Gelin savaş topunda oynayalım. İnşallah kupa düşmeyiz. Ve kupa düşmeyeceğimiz rakipler geldi. Burada da Frank oynamay oynayamayacak. Burada da Frank gitmezmiş he. Direkt golü atalım. Zunk. Direkt gol attık. Balıkesir bandır. Vur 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 vur. Aldım. Ve golü çaktık. Direkt öbür maça geçelim. Maçımız başladı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Çocuklar, çocuklar. Direkt golü atalım derken öldük. Ölmüş bulunmaktayız. Lola atarsın golü. Lola atarsın golü. Gol. La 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 la. O Lola Bey. Şöyle sıktım sıktım, çok boş yere sıktım ben. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Sen beni gerçekten yanlış anladın. Bütün şarkıları bildiğim için zınk dondun. Tabi donma, donacaksın lan. Zınk dondun. Hatta öldün. Irzı kırıkların katline vacip eyleyeceğiz demiş. Bir atamız ve gol attık. Evet, Frank'le Rosa'yı, eh, Frank'le Max denedik kostümlerini. yirmi altı kupa altmış dört olduk. Ve böyle Max'in şeyini daha beğendim. beş bin kupa olduk bugün. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye amigos.